3 haftalık ara bitti ve One Piece 1131 sonunda çıktı. Spoilerları okuduğumuzdan beri güzel bir bölümle karşı karşıya olduğumu biliyordum ve bölüm bize fazlasını bile sunuyormuş. O zaman daha fazla uzatmayalım ve bölüme geçelim. Ama ondan önce daha fazla One Piece içeriği, haftalık spoiler ve bölüm incelemeleri için kanalıma göz atabilir, beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. One Piece 1131 Yeraltı Dünyası'nın Loki'si. Bölüm geçen bölümde kaldığımız yerden devam ediyor ve Luffy Loki konuşmasına devam ediyoruz. Luffy'nin Elbaf'ta olduğu için çok heyecanlı olduğunu görmekteyiz. Hiç durmadan konuşuyor ve bu da Loki'yi sinir etmişe benziyor. Ki sonunda patlıyor ve Luffy'ye kükrüyor. Ki bu kükreme etraftaki hayvanları bile etkiliyor. Loki kendisinin nesillerdir masallarda anlatılan güneş tanrısı olduğunu söylüyor ve konuşma tarzına bakılırsa oldukça üstten ve kendini çok yukarıda gören egoist bir konuşma tarzına sahip. Ve hemen bu panellerin altında bu bölümün ilk bombası patlıyor. Elbaf'ın lanetli prensi Loki. Dünya hükümeti özel ödülü 2.6 milyar beri. Şimdi burada özellikle özel ödül olarak belirtilmiş. Bunun sebebinin dünya hükümetine doğrudan bir zarar vermemesi ve sahip olduğu bilgi ve gücün dünya hükümetine bir tehdit oluşturması olduğunu düşünüyorum. Ben zannetmiyorum ki Loki gidip bizim bildiğimiz şekilde korsanlık yapsın ve dünya hükümeti bu ödülü koysun. Muhtemelen Elbaf'ın boş yüzyılı olan bağlantısı ve bunun sonucu olarak Loki'nin bilebileceği bilgiler, buna ek olarak Elbaf'ın prensi olması ve bununla gelen doğal gücü bu ödülün ona verilmesine sebep olmuş gibi durmakta. Panelden devam edersek Loki Luffy'ye benim durumum hakkında ne düşünüyorsun diye soruyor. Ve Luffy ise karşısında kim olursa olsun sözünü sakınmayan kişiliğiyle hapsedilmişsin diyor. Şimdi burada Loki Luffy'nin kendisiyle empati kurmasını ister şekilde kurnazca Luffy'den kendini özgür bırakmasını istiyor. Şimdi gelelim bence bu bölümün önemli yerlerinden birine. Loki burada tam 6 yıldır bağlı olduğunu söylüyor. Bunu aklınızda tutun. İleride değineceğiz. Loki devam eden panelde Elbaf'ın en güçlüsü olduğunu ve Luffy ile bir anlaşma yapmak istediğinden bahsediyor. Eğer beni çözersen istediğim bir korsan tayfasını yok ederim diyor. Ki 6 yıldır burada olduğunu düşünürsek şu anki imparatorları yani Luffy'nin bir imparator olduğunu bilmiyor ve böyle bir teklifle geliyor. Bu panellerden sonra bölümün bir diğer önemli kısmına geçiyoruz. Loki bulundukları yerin Elbaf'ın en alt katmanı olduğunu ve buranın yeraltı olarak geçtiğinden bahsediyor. Bu yer hem bir hapishane hem de infaz yeri olarak kullanılıyormuş. Daha önce dediğimiz Elbaf ve 9 diyar teorisini destekler nitelikte Elbaf'ın birkaç bölgeden oluşabileceğini size söylemiştim ve bunlardan bir tanesini görmeye başladık, yeraltı dünyası. Ayrıca buranın on binlerce yıldır var olduğunu ve buranın güneşin öldüğü yer olduğunu söyleyip Luffy'yi bu dağın canavarları hakkında uyarıyor.
Tabi hem bizler hem de Luffy canavarları görünce geçmişe ta zaman atlaması dönemine dönüyoruz. O zamanlarda Luffy kendini geliştirmek için böyle canavarlarla mücadele ettiği bir eğitime girmişti. Ve bu konuşmaya devam ediyoruz ve burada Loki'nin de dediği gibi birkaç insanın var olduğunu görmekteyiz. Ki bu insanların söylemleri oldukça önemli. Çünkü Shanks'in de buraya geldiğinden bahsediyorlar. Şimdi bununla birlikte aklıma gelen iki şey oldu. Hemen bunları sizlere anlatayım. İlk olarak 6 yıl öncesine dönüyoruz. Loki'nin yakalandığı zamana, aynı zamanda Shanks'in imparator olduğu zamana. Biz biliyoruz ki imparator denilen kişiler yeni dünyada bulunan ve burada sözü geçip yer sahibi olan kişiler. Kaido'nun Wano'da olması, Big Mom'un kendi krallığı olması, Whitebeard'ın birçok yerde bayrağının olması gibi örnekleri görmüştük. Shanks de acaba Loki'nin yakalanmasına rol oynamış ve daha sonra Elbaf'ı kendi bölgesi yapmış, bunun sonucunda imparator olmuş olabilir mi? Ki Loki ile Shanks arasında bir şeyler oldu, zaten bölümde de geçmekte. Demem o ki Elbaf'ın bütün savaşçıları Loki'yi yenmeye yetmeyince buraya yardım edip Loki'yi bağlayan Shanks miydi? Ki dediğim gibi bu birçok şeyi de açıklar. İkinci düşündüğüm şey ise Shanks'in yakın zamanda buraya gelmiş olma ihtimali. Ne için mi geldi? Kid'i buraya hapsetmek için. Hatırlarsanız Kid korsanlarını yok etmişti Shanks. Daha sonra canlı kurtulan Kid etrafa zarar vermesin diye buraya gönderilmiş olabilir. Ki Loki zaten Elbaf'a savaş açan insanlar buraya gönderiliyor diyor. En azından ben bu iki ihtimali sizlere söylemek istedim. Bölüme devam edelim. Luffy'ye dönüyoruz. Dağın canavarları denilen hayvanlarla dost olmuş bile. Gerçekten eskiyi hatırlattı. Daha sonra Loki'nin şaşırdığını ve Luffy ile Shanks arasında bir bağlantı olduğunu anladığını görmekteyiz. Ancak Shanks'e korkak demesi Luffy'yi sinirlendiriyor ve hiç düşünmeden 4. viteste Loki'ye bir yumruk sallıyor. Ki Loki bunu görmediği halde hissederek atlatıyor. Haki göndermesi mi diye soruyorum ve devam ediyorum. Hemen Loki durumu yumuşatmak için şaka yaptığını söylüyor ki Luffy'nin Shanks konusunda ne kadar hassas olduğunu daha ilk bölümden biliyoruz. Ki karşında kimmiş umursamadan bir daha yaparsan seni bu ağaca gömerim diye tehdit ediyor Loki'yi. Tabi bunun akabinde Luffy Shanks'in neden buraya geldiğini sorguluyor ama Loki bunu bedava söylemem diyor. Ve biz diğer tayfa üyelerine dönüyoruz. Hala daha köprüde arkalarından gelen devlerden kaçıyorlar. Bu kovalamacının sonu ne olacak merak ediyorum. Fakat bizimkiler aslında onlara bağlı olan yeni savaşçı dev korsanlarından kişilerle, en azından daha aklı başı kişilerle karşılaşırlarsa büyük ihtimalle durum çözülecek. Bu koşuşturmadan sonunda gördüğümüz yeni savaşçı dev korsanları kaptanı Hayruddin'e geçiyoruz. Yanında da gemi yapımcısı Stansen var. Ki bu ikilinin hasır şapkalılar için bir ziyafet hazırladığından ava çıktıklarını görüyoruz. Ve aslında yeni savaşçı dev korsanlarının tüm üyelerinin şu an Elbaf'ta olduğunu öğreniyoruz. Merak ettiğim, şu an Hayruddin Elbaf'ın kralı konumunda mı? Yoksa Elbaf'ı kim yönetiyor? Bunun cevabını almak isterdim.
Dönüyoruz Elbaf'a gelmek üzere olan devlerin gemisine. Ki bu panellerin eski One Piece tadında olduğunu söylemeden geçemiyorum. Yine Brook'tan bir iskelet şakası ve tabii ki de inanılmaz tatlı duran ve Saul'la tanışmadan önce onunla tanıştığı zamanki saçlarına dönen Robin'i görüyoruz. Zaman atlaması öncesi Robin'i özlemişiz. Bölümün sonunda ise Saul'un yere yığılma haberiyle bitiriyoruz. Şimdi burada şuna değinmem lazım. Saul'u en son Ohara'da gördüğümüzde donmuştu. Daha sonra sargılar içinde gördük. En sonda Vegapunk'ın konuşmasını dinliyordu. Muhtemel olarak Ohara'dan kalma yaraları olduğunu söyleyebiliriz. Ki biz Saul'un Kid'in bahsettiği yanık yara izli adam olduğunu düşünmüştük ki bence değil. Ama belki de bu bölüm yere yığılmasına sebep olan yaralar Kid'in bahsettiği o yaralardır. Ki ben hala başkası çıkacağını düşünmekteyim. Saul çıkarsa da şaşırmam bu adam. Şimdi bölüme değinmedim, birkaç önemli kısma değinmek istiyorum. Önce Loki'nin şurada gördüğümüz sırtındaki çekişten başlayalım. Oldukça Mjolnir vari bir yapısı var ki bunu söylemeden geçemeyeceğim. Bu özel bir silah da olabilir. Bir diğer şey ise Adam Treasure Tree dediğimiz ağaç. Ki biz bu ağacı ilk defa duymuyoruz. One Piece 431'de Frank'in ağzından hem Elbaf'ı savaşın hiç bitmeyen ülkesi olarak hem de ağacı duymuştuk. Ki Sunny de bu ağaçtan yapılma. Ki bu ağaçtan yapılma başka bir gemi daha var. O da Korsanlar Kralı Gol D. Roger'ın gemisi Oro Jackson. Bu da güzel bir detay olmuş bölümde. Bence detayları ve panelleriyle dolu dolu bir One Piece bölümüydü. Bakalım haftaya neler göreceğiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Başka bir One Piece bölüm incelemesinde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler dilerim.